Selam canlar. Yeni bir güne, yeni bir vloga hepiniz hoş geldiniz. Yine bir bahçe günü olacak. Dün toprak aldım. Bunu size göstermedim. Şöyle dün Zilan'la gezinirken e, Range'de topraklar indirimdeydi. üç torba aldım böyle. kırk litre her birinde var. Burada da saksılarım var. Bakayım buraya ne yapacağım. Bunlara da bir şeyler artık ekerim. Tripodum burada. Bugün de inşallah şurayı yapacağım arkadaşlar. Evet, bakalım nasıl yapabileceğiz. Buraya karton sereceğim. Üstüne yaprakları ıslatacağım hepsini. Sonra üzerine de toprak. İnternette öyle gördüm çünkü.
Bakalım. Ya çatar ya batar. Kaç toprak daha getireyim.
Evet canlar, burayı doldurdum şimdi. Vitaminini dağıttım. Toprak da gübre, gübreliymiş zaten. Şunları da ikiye ayırdım. Bunları da böyle ortaya koyacağım. Ee, işte ektiğim şeylerin yeri belli olsun diye bir de işaret koyacağım zaten. Onu da şimdi size gösteririm. Yerleri belli olsun değil mi? Karışmasınlar. Bismillahirrahmanirrahim. Az bir şey kaldı bu. Hepsini dökeyim. Evet canlar. Üç yere ektim. Bir, iki, üç. Orayı boş bıraktım. Tere, roka ektim. Bir de ıspanak ektim. İşaretlerini de koydum. Şuraya biraz ıspanak, oraya da tere ektim. İki çeşit terem vardı çünkü. Şimdi can sularını vereyim. Ondan sonra üstlerini kapatacağım. Hiç kesmeye gerek yok onda.
Nasıl oldu? Anca bu kadar vallahi. Şimdi saat kaç? Şurayı da top kumları çekeyim diyorum. Bir kahve içeyim ama ağzım kurudu. Sanki yağmur yağacak. Hadi bakalım, bol bereketli olsun. İnşallah bu yöntemle tereler o kadar yetişir. Ayaklarımın haline bakın. <laughs> Çamur hep. Şimdi gidip bir duş alacağım. Orayı da sonra yaparım. Belim çok ağrıyor gene. Böyle hasırı serdim. Bir kahve içeyim. Buralarda darmadağınık oldu. Yarın öbür tarafını yapabilirsem sonra burayı toplayacağım artık. Ah, yoruldum vallahi. Ha, şu çocuk şeyi yaptım, yoruldum. Yağmur havası var, bakalım artık. Yağar mı yağmaz mı? Evet canlar. Evet. Karadenizli değilim ama mıhlamayı da severim. Kaynanamın sayesinde. Evet. Akşam yemeği niyetine mıhlama kahvaltı türü yapıyorum. Birazcık da mıhlama yapayım dedim. Canım çekti. Sizinle de dedim paylaşayım. Biraz böyle kavurduktan sonra su koyacağım içine. Ondan sonra da peynir. Yani her seferinde tutturamıyorum işin açıkçası. Ama seviyorum yani.
Ha, suyunu koydum. Peynirini koydum. Altına da böyle kapatayım, ocağın sıcağıyla olur inşallah. Biraz daha su koysam acaba? Sizi dışarıya çekeyim. Kaç gündür mis gibi ne güzel hava vardı. Allah'ım bakın şimdi rüzgar rüzgar abo. Hava nasıl? Ses geliyor mu size? Kamera odaklanmadı. Durun biraz camı açayım. Ses geliyor mu? Nasıl rüzgar var? Rüzgardan ışık yandı dışarıda. Ay. İngiltere'nin sıcağı bu kadar anca. Ay. Canlı yayın yaptık. Çok güzel geçti. Şu perdem de kırışmış, gene yıkayayım. Perdemi ıslak ıslak asıyorum ya. Durun flaşımı açayım. Perdemi ıslak ıslak as astığım için şey yaptım. Ee, nedir adı? Bir sıkma daha yaptım. O yüzden böyle kırışık oldu. Bir daha atıp yıkayayım bari. Böyle kırış kırış. Abo. Üşümüştüm. Peteği de peteği de açtım. Biraz ısındım. Şimdi YouTube videolarını izleyeceğim. Ondan sonra Kızıl Goncaları izleyeceğim. Dün açtım Kızıl Goncaları ama bitiremedim. Durun aydınlığa geleyim. Bitiremedim. Biliyorsunuz kaç haftadır Kızıl Goncalar yoktu. Ee, pazar, bu pazartesi yayınladılar. Daha Uzak Şehir var izleyeceğim. Onları izleyeceğim. Ondan sonracığıma ee, başka ay ışık nasıl yanıp sönüyor. Kış geri geldi. Gerçi Türkiye'de de öyle oldu ya zavallı Türkiye'deki tarım işi yapan e, çiftçilerimiz e, maalesef biliyorsunuz hep don vurdu ağaçlara, kar yağdı, kötü oldu yani, bir sürü zararları var. Allah yardımcıları olsun. Buranın şeyine alışık alışığız yani. E, Nisan'da Türkiye'de kar yağdı. Burada Nisan'da hava güllük gülistanlıktı işte, tersine döndü. Bizde şimdi havalar kötü, sizde muhtemelen iyi olur. Sizde iyiyken no. Ee, sizde kötüyken bizde iyi oluyor. Ama yazın hepimizde iyi oluyor. <laughs> Ay öyle işte. Ay başka ne diyecektim? Bugün markete gittim. Ee, söyledim ha, canlı yayında söyledim onu size ben. Markete gittim arkadaşlar. Ee, ne aldım? Balık aldım. Tesco'da patates, havuç, brokoli, um, parsnip, havuca benzeyen. Ee, başka neydi? Brokoli, patates, parsnip, bir şey daha vardı. A- aklıma gelmiyor. İndirime girmişti. Ee, Tesco Club kartıyla on beş pence olmuştu. Video çekmedim ama. Ee, biraz yoğundu çünkü. Ee, onlardan aldım. Patatesim vardı birazcık ama gene aldım. Lidl'a gittim işte soğan aldım. Soğan ekeceğim. O küçük soğanlardan pek bulamadım. Yeşil soğan yapmak için. Tesco'da vardı. Küçük bir paket, hatta Zilan'a da yazacaktım daha. Zilan da arıyordu çünkü o soğanlardan. Tesco'da küçücük bir paket üç pound. İki tanesi diyor beş lira. beş pound'a. Yine pahalı yani. Gerek yok. Alırım öbür normal soğanları, e, bir kilosu e, doksan dokuz pence. Ondan alırım, ondan ekerim yani. Sonuçta o da soğan, o da soğan. <laughs> Niye beş lira vereceğim bir soğana arkadaş? Yani ne bileyim. Tesco birazcık fiyatları tuzludur. Ee, ondan sonra Lidl'dan başka ne aldım? Yoğurt aldım. Ekmek aldım. Üç farklı yere gittim. Yani ne nerede uygunsa oraya gittim aldım. Yolumun üstünde sıra sıra. Yumurta falan aldım. Satiye işte yarın gelecek. Bugün dikişleri alındı. Yarın da gelip fizik tedavi ol- olacak işte eli için. Ee, hatta akşamdan gelecek. Ee, kendi evine gidip kalacak herhalde. Ee, yarın da buraya gelir. Ya bana uğrar ya da çarşıda buluşuruz. Çarşıda oturur kahve falan içeriz. Çünkü köpeği çünkü köpeği var. Ee, o yüzden köpeğe bakacak kimse olmayınca Satiye fazla takılamıyor. Dışarıda belki buluşuruz işte, çay kahve içeriz. Ondan sonra o trenle gider Londra'ya. Öyle işte. Başka da planlarda ne var? Ee, belki işte hastamın oraya giderim. Ee, havalar güzel olursa belki Gamzoş'un yanına giderim. Orada sahil olduğu için belki oraya giderim. Bilmiyorum. Şimdilik evcimenim. <laughs> Şimdilik eve takılıyorum. Bir o gün e, Zilanlarla şeye gittik işte. E, bahçeye gittik işte. Hobi bahçesi mi diyorlar Türkiye'de. Türkçesi ne onu bilmiyorum. Bir oraya gittim. E, fiyatları tuzluydu. Bir tane daha ona benzer bir bahçe var. Durun, karanlık oldu, ışığı açayım. Böyle ayıp olmasın size karşı.
Ee, bir tane daha ona benzer bahçe var. Ee, oraya da gideceğim. Ee, fiyatlarına bakacağım. Ben salatalığımla domatesimi hazır alacağım. Salatalık ektim ama bu böyle dışı dikenli dikenli olan e, salatalıklardan ektim. Onlar da bakayım tutarsa. Marollarım tutmuş, ıspanaklarım tutmuş arkadaşlar. Ee, turpum biraz tutmuş. Ama daha öbür fidelerimden tık yok. Bilmiyorum, İnşallah çıkarlar. Ee, sonra serama biliyorsunuz tereyle roka ekmiştim. İnternetten baktım, onlar otuz kırk günü buluyormuş e, çıkması için. Artık bakalım, bekleyeceğiz mecbur. Ee, başka sebzelerimden ne çıktı? Ee, bir şey daha fidelenmişti. Bir- Neydi o ya? Yeşil soğan mıydı? Bir şey daha fi- şey olmuştu. Filizlenmişti yani. Ama dediğim gibi onları ben e, ız şeyle domatesle o şeyden, adı nedir? Salatalıktan hazır alacağım. E, belki taze fasulye alabilirim. E, böyle o da pişsin. Çünkü burada e, pişsin. Ondan da alırım, buzluğa atarım. Burada taze fasulye biraz fiyatı pahalı çünkü. Alırım buzluğa mesela şeyde koparır koparır buzluğa atarım. Yerim. Gamze pek yemiyor ama ben seviyorum taze fasulye. Ee, öyle yani şimdilik kafamda onlar var. Bahçe işi tabii ki insan her şeyi yapmak istiyor ama arkadaşlar gerçekten çok masraflı ve uğraş isteyen bir e, şey. E, ben o serayla uğraştım. iki üç gün e, yine bahçeyle uğraştım. Zilanlarla takıldım var ya. Benim belim kopuyordu kaç gün. İnanın anlatamam size belimin ağrısından. E, Sol tarafa uzanıyorum, sol ayağım ağrıyor. Sağa uzanıyorum, sağ ayağım ağrıyor. <laughs> Sırt üstü yatıyorum, belim ağrıyor. <laughs> Düşünün artık. doksanlık ninelere döndüm. <laughs> Yani o derece e, şey olmuştum, yorulmuştum. Şimdi biraz daha iyiyim. Ağrı kesici falan içtim. Biraz daha iyiyim ama. Öyle işte. Dedim birazcık sizinle de sohbet edeyim böyle. E, canlı yayına katılamayan arkadaşlar oluyor bazen. E, videolarda sohbeti daha sevenler, daha çok sevenler var. Videodan da dedim anlatayım size birazcık. Böyle işte canlar. Neyse, hatta videomu da kapatayım. Fazla uzun olmasın. Öbür sera videosuyla bunu ben birleştireyim. Aynen.
Birleştireyim. Onu öyle paylaşırım. Ee, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur canlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı da unutmazsanız çok çok sevinirim. Hele durun gözlüğüme bakayım şef. Saçım da şu oldu. Beğenmeyi de unutmazsanız, abone değilseniz abone de olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Rabbim ne duanız, ne muradınız, ne isteğiniz varsa versin inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Aşkla kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Amma uzattım ya. <laughs> Amma uzattım. Sizleri çok seviyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim her şey için.